Merhaba değerli izleyicim, Aklın Gizemi'ne hoş geldin. Şimdi sana bir sürü bilgi vereceğim. Böylece farkındalığın yükselecek. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip zile tıklarsan çok sevinirim. Böylece bu değerli bilgilerin herkese ulaşmasına vesile olacaksın. Ne güzel, öyle değil mi? Bunları yaptığına göre konumuza geçebiliriz. Bir sayısının pozitif yanları, yani güzel yanların ve özelliklerin. Yaratıcısın, özgünsün. Yalnız kendine özgü bir netliğin var. Kopya çekmezsin. Herkes sana bakıp yapar. Sense kimseden bakmadan yaparsın. Bağımsızsın, cesaretlisin. İlerleme, hırslısın. Olumluluk, irade gücü, liderlik, öncülük, aktif olma, kudret. Senin negatif yanların, yani senin olumsuz yönlerin. Tembellik, taklit, bağımlılık, kendini beğenmişlik, değişkenlik, bencillik, zayıflık, yok olma korkusu, övünmek, zıtlık, sabit fikirlilik. Senin yıkıcı yönlerin, yani çok kötü yönlerin. Zalimlik, aşırı bencillik, etik tanımazlık, husumet, kavgacılık, her ne olursa olsun kendime öncelik veririm düşüncesi. Bu şekilde düşünürsün. Bu en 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 kötü yönün olur. Tabii aktif de olmayabilir. Herkese değişiyor sonuçta. Eğer negatif özelliklerin sende varsa ya da çoksa bunu fark ediyorsan sana bir önerim olacak. Negatif yönler sende çoksa kendine telkinde bulun. Kendine telkinler söyle. Yani kendine olumlu şeyler söyle. Ya da meditasyon yapabilirsin. Meditasyonun linkini kanalımda açıklarım. Açıklama kısmına bakarsan görürsün. Liderlik yeteneklerin çok yüksek. Sen liderliği temsil ediyorsun. Ne yaparsam yapayım, kendi bildiğim yolu izleyerek yapayım dersin. Bu kafadasın. Kimsenin seni... Ses için kusura bakma öncelikle. Evet, devam ediyorum. Kimsenin seni engellemesini istemiyorsun. Sana karışmasını istemiyorsun. Öğrenmen gereken ilk kural bağımsız bir şekilde ilerlemeyi öğrenmek.
Kendi ayakların üzerinde durmayı, herkesten bağımsız bir şekilde ilerlemeyi öğrenmelisin. Bunu öğrenirsen herkese liderlik edebilirsin. Daha cesur bir şekilde insanları yönetebilirsin. Yeteneklerini kullanabilmen için içsel bir şekilde motive olmalısın. Kendini habire motive etmelisin. Motivasyonunu daima yüksek tutmalısın. Eğer bunu başarabilirsen herkesten önde olursun. Kritik kararlar vererek insanların hayatlarında çok güzel dokunuşlar yaparsın. O kritik kararlarla insanlara yön verirsin. Bunlar çok güzel yetenekler bence. Sen eşittir tasarım. Tasarıma yeteneğin çok yüksek. Ellerini, fikirlerini, aklını, yeteneklerini kullanarak sanatını ortaya koyarsın. Sanatınla insanların hayatlarına dokunursun. Engellenmeyi sevmediğin için genellikle iş hayatında yönetici olursun. İş hayatında yönetmekle ilgili işlerde çalışırsın. Yeni bir döngünün içindesin. Yani az konuş, çok çalış. Bu senin sözün. Sen çok sabırlı biri değilsin. Hemen her şey olsun istiyorsun. Yani sabretmeyi öğrenmelisin. Unutma, sabreden derviş muradına ermiş. Yani biraz daha çaba göster sabretmeyi öğrenmek için. Yeni bir tekamül ve başlangıcın içindesin. Bir döngüyü bitirmişsin ve yeni bir döngüye geçmişsin. Yani sil baştan başlıyorsun hayata. Belki işlerinde, belki ilişkinde yeni şeylere atılıyorsun. Belki de ruhsal uyanışa adım atacaksın. Acelecisin, saha insanısın. Yani kapalı ortamlar sana göre değil. Sürekli aynı şeyi yapmak canının sıkılmasına neden oluyor. Hareketi seviyorsun. Mesela düşün, hep aynı ofistesin, aynı odada aynı şeylerle ilgileniyorsun. İşte bu senin canını sıkar. Bu sana göre değil. Sen hareket halinde olmayı seviyorsun. Farklı şeylerle yapmaktan hoşlanıyorsun. Farklı şeyler yapmaktan hoşlanıyorsun. Hızlı tempolar tam da sana göre. Aceleci bir yapın var. Sabırsız bir yapın olduğu için karşına sabretmen gereken konular geliyor.
Senin sınavın sabretmeyi öğrenmek. Önce düşün, sonra uygula. Bir şeyi yapmadan önce bir dur, düşün. Acaba bunun sonucu ne olur? Baktın iyi bir sonuç, o zaman yap. İyi değilse de yapmana gerek yok. Benden söylemesi. Önce bir kalbini dinle. Baktın o şey sana doğru geliyor, o zaman yap. Diyelim ki sana doğru geldiği halde yanlış bir sonuç çıktı. O zaman bu yaptığın şeyden bir ders çıkar. Böylece kendini daha iyi hissedeceksin. Hayatında yeni başlangıçlar ve bitişler var. Hani dedim ya, yaptığın şeyden bir ders çıkar. Eğer o dersi çıkarırsan tekamülün çok daha hızlı olacak. Benden sana bir tavsiye. Her yaptığın şeyden bir ders çıkar. Böylece çok hızlı bir şekilde tekamülünü ilerletebilirsin. Bu dünyaya başlatma enerjisi ile geldin. Üçüncü gözün çok gelişmiş. Eğer bir şey kafana koyuyorsan hiç kimseye ihtiyaç duymadan o istediğin şeyi yapabilirsin. Yeter ki iste. Fakat bağımlılık ve bağımsızlık arasında gidip geliyorsun. Birisinin hem seni tutmasını istiyorsun hem de bırakmasını istiyorsun. Yani denge kurmayı öğrenmelisin. Çevrendeki insanların sorunlarını çok iyi bir şekilde çözebilme yeteneğine sahipsin. O olaya kuş bakışı bakıp çözebiliyorsun. Fakat bağımlılık ve bağımsızlık arasında gidip geliyorsun. Bu sorunu çözmelisin. Allah kolaylık versin şahsen. Çok sevilmek istiyorsun. Senin için sevgi dolu. Fakat sevilmediğinde geri çekiliyorsun. İçine kapanıyorsun. Kapanmadığın şeyler için, yani yapamadığın şeyler için kendine kızıyorsun. Kendini suçlamaya başlıyorsun. Eğer bağımlılık ve bağımsızlık sorununu çözemezsen ne yazık ki agresif olursun. Çok sinirli, inatçı, adeta insanları delirtecek noktaya getiriyorsun. Getirebilirsin de. Çünkü hayallerin başka, bulunduğun yer bambaşka oluyor. İkisini bir araya getirebilirsen, yarattığın her şeye hem kendin hayran olursun hem de çevren hayran kalır. Yaptığın şeye Herkes hayran kalır. Sevgili izleyicim, bugünkü videonun sonuna geldin. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bildirime tıklayarak bir dahaki videoya hemen gelebilirsin. İstersen Telegram kanalıma katılıp sorular sorabilirsin. Veya yorumlarda merak ettiğin soruları sorabilirsin. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Açıklamaya bakarak bütün sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsin. Şimdilik bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hep mutlulukla, bereketle, şifayla kal. Şimdilik bay bay.